Evet değerli dostlar, BOCATRADE kanalına hepiniz hoş geldiniz. YouTube'da da canlı yayın linkini hemen sizlerle beraber paylaşıyorum. Şimdi düşüş sinyalimiz gelecek arkadaşlar ve düşüş sinyaliyle beraber ilk tekrarıma giriş sağlayacağım. Şu anda en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda arkadaşlar herhangi bir sıralamada olmadığımı görüntüleyebiliyorsunuz. yirmi iki otuza kadar gelen sinyallerle yönü doğru bir şekilde belirleyip işlemlere bu şekilde giriş sağlayacağım. İlk işlemimize biraz e, güzel noktada olduğu için düşüş sinyali verirse bin iki yüz lira olarak işleme giriş sağlayacağım. Son beş saniyemiz var. beş saniye içerisinde ben işleme giriş sağlıyorum arkadaşlar. Yeni katılım sağlayan arkadaşlar sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aşağı yönlü sinyalimiz geldi. bin iki yüz lira olarak aşağı yönlü ilk tekrarıma giriş sağladım arkadaşlar. Bundan sonra eğer gelmezse üç bin sekiz yüz lira olarak işleme giriş sağlayacağım. Fakat bin iki yüz lira gelirse yüz yirmi, üç yüz seksen, dokuz yüz elli olarak gideceğim arkadaşlar. Tablo sistemini bilmeyen arkadaşlarımız varsa YouTube'dan yazabilirler. Onlara cevaplandırıyor olacağım. YouTube'daki arkadaşlar lütfen yayını beğenelim. Sorularınız varsa chat kısmı aktif. Oradan da sorularınızı bana sorabilirsiniz. İlk tekrar başarısız oldu. Şu an ikinci tekrara aşağı yönlü giriş sağladım arkadaşlar. İlk tekrarın gelmediğinde hemen sinyale belirtiyorum. Şu an ikinci tekrarım geldi. İkinci tekrarım şu an işlemde görmüş olduğunuz gibi on beş saniyelik grafikte işlem alıyorum. Arkadaşlar eğer üye değilseniz Binomo destek alt bot adresinden, Telegram adresinden üye olabilirsiniz. Bu noktada referans grubuna da ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz yayın genel yayındır arkadaşlar. Yarım saatlik yayındır. Ama bu gelen sinyalleri yedi yirmi dört ücretsiz bir şekilde erişim sağlamak istiyorsanız herhangi bir ücret ödemeden e, referanstan üye olma şartınız var. Ve takdir edersiniz ki siz bana destek oluyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere destek sağlamaya çalışıyorum. Bu arada ikinci tekrarımda işlem geldi. Saniye elli sekizde işleme tekrar girişimi sağladım. Bu benim üçüncü tekrarım oldu arkadaşlar. Like butonuna tıklıyorum. Neden tıkladım? üç tekrardan herhangi bir tanesi eğer başarı sağlarsa beni artıya çıkartmış oluyor. O yüzden arkadaşlar şimdi bunun kanıtını en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda yetmiş dört dolarlık kâra ulaştığımızı, yani iki bin liraya kâra ulaştığımızı görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sadece üç dakika içerisinde yaptık arkadaşlar. E, risk aldık. Bu noktada normalde tablo bir sistemine uygun bakiye için geçerli ise ben tablo bir sistemin on katı işlem giriyorum. Bu da ne demek oluyor? doksan beş bin liralık hesap bakiyesinin olması gerekmekte. Ee, bununla beraber arkadaşlar mesela bin iki yüz lira girdiğim işlem normalde benim bir milyon hesabımda para olması lazım ki bu işlemlere girebileyim. O yüzden bazen tam seviyelerine yakaladığımda risk almaya e, özen gösteriyorum diyelim arkadaşlar. E, risk alınacak yer var, alınmayacak yer var. O noktalarda ben mesela tam direnç seviyesinden düşüş sinyali gelirse bunu yüksek meblağlarda değerlendiriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi üçüncü tekrar gelmemişti. Ek tekrara giriyorum şu anda. Ek tekrar yazıyorum. Neydi arkadaşlar ek tekrar? Bakın otuz Ağustos'ta üç işleme girdim. Birincisi gelmedi, ikincisi geldi, üçüncüsü gelmedi. Şu anda aynı yöne doğru tekrar bir işlem açtım. Bu da devam ediyor. Bunun yine ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Yine akıllarda herhangi bir soru işareti olmasın diye. Saniye elli sekizde bir sonraki işleme giriş sağladım. Şimdi yirmi iki on üç sinyalinin kanıtını da sizlerle paylaştım. İkinci tekrarda başarı sağladığı için bu işlem bizim için başarılı sayılıyor arkadaşlar. Artı bakiye geçirdiği için. Şu anda e, iki işlem kaybımız olsa bile elli beş dolar karda olduğumuzu görüntüleyebiliyorsunuz ki şu an dokuz yüz elli liralık işlemimiz geldiğinde bu karımız iki bin liranın üzerine çıktığını görüntüleyeceksiniz arkadaşlar. Ek tekrarlarında sıralamalarını hemen yapalım. Birinci işlem gelmedi. İkinci işlem şu an devam ediyor. Üçüncü işlemde artık bakacağız arkadaşlar. Sinyal gelmezse aşağı yönlü devam ediyor olacağım. Bu işlem geliyor gibi görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi beş saniyemiz var. Saniye elli sekizde üçüncü ek tekrarımı sağlıyorum. Şimdi ek tekrarlarda ikincisi başarıyla sonuçlandı. Bunu da zaten sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Takibini sağlayabilirsiniz. En iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda seksen beş dolarlık karımız var. iki bin üç yüz liraya tekabül ediyor.
Bakın çizmiş olduğum kanala çarptığı için o noktadan aşağı yönlü giriş sağladım arkadaşlar. Üçüncü ek tekrarımız başarısız oldu. Şu an dördüncü ek tekrarımız devam ediyor olarak kaydediyorum. Aşağı yönlü devam ediyorum arkadaşlar. Bu noktada çarpıp yukarı yönlü çıkacağı seviye belli arkadaşlar. En fazla düşeceği noktada burası. Yani buraya kadar düşüş sağlayabilir. Ama şu anda yükseliş sinyali gelmesi lazım ki yukarı yönlü bu daralmada çıkması lazım arkadaşlar. Çünkü alttaki seviyelere şöyle net bir şekilde baktığımızda tepkimi alıp alıp yukarı yönlü çıkmış. Şuralarda da görüntülendiği gibi arkadaşlar. Buradan da tepkimi alıp yukarı çıkması bekleniyor. Şimdi üç yüz seksen liramı hazır ediyorum. Bir sonraki gelen sinyalle birlikte işlemlere giriş sağlıyor olacağım. Sinyal gelmedi. Tekrar aşağı yönlü girişimi sağladım arkadaşlar. Bu benim altıncı ek tekrarım oluyor. Sinyaller yirmi iki otuza kadar gelecek demiştim arkadaşlar. yirmi iki otuz seviyesinde şu şekilde işaretliyorum.
Son işlemde gelmedi. Onu da gelmedi olarak kaydediyorum. Ek tekrarıma yine devam ettim arkadaşlar. Bu üçüncü ek tekrarım. Yani gelmeyen üçüncü ek tekrarım olacak. Şöyle ekranları açıyorum. Yine sıralamaya bakıyorum. yetmiş beş dolarlık kar var. Bakın tam yukarı seviyeye geldi. Şuradan yakalamaya çalıştım da olmadı. Buradan yakaladım. Aşağı yönlü tekrar işleme giriş sağladım. Şu anda dördüncü tekrarım işlemde. Buradan aşağı doğru gitmesi lazım. Tam direnç seviyesi çünkü arkadaşlar. Son saniyeyle gitti. Problem değil. Bir sonraki işleme giriş sağladım. Burada sekiz işlem bakiyesi olan arkadaşlar rahat bir şekilde ilerleme sağlıyor ama bakiyeniz yetersizse bu noktada sıkıntı çekersiniz, bilginiz olsun arkadaşlar.
Burada işlem kurtardık. yüz yirmiye düşüp devam ediyorum arkadaşlar aşağı yönlü. Şimdi en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımızda yüz on dolarlık kâra eriştik. Bu da üç bin liraya tekabül ediyor. Günlük hedef normalde yüz dolardır. yüz doların üzerine çıktığım için on iki otuz sekiz doksan beş olarak tablo sistemiyle devam edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada en fazla düşebileceği seviyeye kadar geldi. Buradan yukarı yönlü çıkması gerek. on iki liralık yukarı yönlü bir işlem aldım buradan da. Görmüş olduğunuz gibi. İşlem bittiğinde aşağı yönlü devam edeceğim işlemlere görmüş olduğunuz gibi ek tekrarları devam ettiriyorum. Bir sonraki yükseliş sinyali gelene kadar. Şimdi yükseliş sinyali gelecek arkadaşlar. yirmi iki yirmi altı elli sekizde bir sinyal normalde ekrana düşecek. Bu noktada on iki lira kaybım olduğu için otuz sekiz lira olarak yukarı yönlü bir işlem alıyor olacağım. İşlemin düşmesini bekliyorum. İşlem düştü ve yukarı yönlü işleme giriş sağladım. Bu da gelmezse diye doksan beş liralık işlemi hazırda bekletiyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi bu noktada ilk tekrarım başarılı oldu. İkinci tekrarımı yukarı yönlü giriş sağladım arkadaşlar. Arkasına hemen aşağı yönlü bir sinyal geldiği için bir sonraki işlem kaçtı? otuz sekiz liraydı. O yüzden otuz sekiz lirayı direkt olarak işleme giriş sağladım. yirmi iki yirmi yedi sinyalimiz başarılı. İlk tekrar başarılı. İkincisi şu an beklemede. Üçüncüsüne girmeden aşağı yönlendirdi olarak kaydediyorum. Şu anda aşağı yönlü tekrarda ilk işlemi devam ediyor. Bakalım hangisi gelecek, yoksa tam ortada gelip ikisinde de mi başarı sağlayacak? İzliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Aşağı tekrarın ilki başarısız oldu. İkincisine işleme giriş sağladım. Bu noktada yirmi iki yirmi yedinin ikinci tekrarda başarı sağlamış oldu arkadaşlar. Onu da hemen sizlerle ekran görüntüsünü paylaşıyorum. Üçüncü tekrara girdirmedi. Neden? Çünkü bir sonraki sinyal geldi. O yüzden aşağı yönlü işlemlerime devam ediyorum. Şu anda aşağı yönlü ilk tekrar başarısız. İkincisi şu anda beklemede olarak kaydettim. İşlemin şu anda tamamlanmasını bekliyorum. Burada ikinci tekrarda işlem başarılı oldu. Üçüncü tekrarda aşağı yönlü giriş sağlıyorum. Bu benim son tekrarım arkadaşlar. Normalde bir önceki yani doksan beş liralık işlem geldikten sonra stop olunması gerekiyor. Neden? Çünkü sinyaller bittiği için. Yedi yirmi dört sinyal grubundaysanız tabii ki sonlandırmaya gerek yok. Oradan devamını sağlayabilirsiniz ama genel grup olduğu için burada stop olmak gerekmekte. Yani şu anda bizim stop olduğumuz rakam yüz on yedi dolar, üç bin yüz elli liraya tekabül eder arkadaşlar. Trade'imiz burada yirmi iki otuzda son buldu. Bunu da sizlerle paylaşıyorum.
yüz on yedi nokta kırk yedi dolar kar stop olarak paylaştım. Son işlem gelmedi. Problem değil. Son işlem gelmediği için stop olarak durdurdum kendimi. Hemen açıklamalı bir şekilde yazıyorum. Sizler de YouTube kısmından veya da Telegram'da yorum yap kısmına tıklayarak ne kadar kar zarar ettiğiniz yazabilirsiniz. Biz bugün yüz on yedi dolar kar ettik arkadaşlar. Evet, notlarımı kaydettim arkadaşlar. Katılım sağlayan herkese teşekkür ederim. Eğer referans ailemizde değilseniz en son paylaştığım posta Binomo destek altı bot kısmına tıklayarak ücretsiz bir şekilde referans ailemize katılabilirsiniz. yüz yirmi bin liralık demo hesabıyla bu genel yayınlarda da gelen sinyalleri test edebilirsiniz herhangi bir kayıp yaşamadan. Söylemiş olduğum gibi kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerin olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.